Endokrin hormon sistemi, yani hormonlarla ilgilenen bir bilim dalı. Endokrin bozucu da hormonların yapım aşamasında veya salgılanma aşamasında veya etki etme aşamasında herhangi bir aşamada vücutta aynı bir madde, bir reseptör, aktif bir madde gibi devreye girip aslında o hormonların yapılmasını, sentezlenmesini veya sentezlendikten sonra kötü bir şekilde endorgan hasarı dediğimiz organ hasarı yapmasına neden olan maddelerdir. Özellikle ilk intrauterin dönem dediğimiz anne karnındaki süreçten itibaren başlayan bir maruziyet söz konusu. Bunlardan kaçamıyoruz hiçbir şekilde. Endokrin bozucular yaygın endüstrileşmenin aslında bir sonucu olarak organik kimyasallar. Ancak bunlar sadece kimyasallarda değil. Yediğimiz içtiğimiz her türlü sebze, meyve, gıdadan tutun da kullandığımız makyaj malzemeleri, deterjanlar, temizlik malzemeleri, uygun koşullarda üretilmeyen yumuşatıcılar veya bu pestisitler dediğimiz bitkisel ilaçlamada kullanılan ajanlar dahil olmak üzere plastikler, özellikle oyuncaklardan tutun da günlük mutfak malzemelerinde kullandığımız plastik malzemeler, makyaj ürünleri, bunların hepsi aslında endokrin bozucu barındırmakta. Endokrin bozuculardan kaçmak çok mümkün değil. Çünkü hayatın her alanında, soluduğumuz havadan tutun da yediğimiz içtiğimiz gıdalara varana kadar, ancak bunlarla ne kadar sürede maruz kaldığımız ve dozu önemli. Bununla ilgili de son dönemde hastalıkların aslında bunlara bağlı olarak artması neticesinde halkımızı, insanları daha çok bilinçlendirmek amaçlı bunlarla ilgili guideline'lar, yani bilimsel datalar daha çok ortaya çıkıyor. Özellikle bizlerin hastalarımıza önereceği şeyler, endokrin bozuculardan kaçış yok, ancak tükettiğimiz malzemenin içeriğine mutlaka bakmamız gerekmekte. Özellikle bisfenol A dediğimiz, zaten kamu spotlarında, reklamlarda da yaygın olarak geçiyor. Bebek ürünlerinde, mamalarda, plastiklerde, oyuncaklarda bisfenol A içermez diye bir ibare yer alır. Sizlerin de dikkatini çekmiştir. Bisfenol A çok ciddi anlamda endokrin bozucudur. Kadın üreme sistemi, erkek üreme sistemi üzerine çok ciddi yıkıcı etkileri söz konusudur. Ve tabii uzun dönemde bu etkilerini göstermekte. Aldığımız ürünleri alırken özellikle içeriğine bir kez daha dikkat etmemiz gerekmekte. Makyaj malzemelerine uygun ortamlarda üretilmeyen, merdiven altı, özellikle hangi koşullarda tam olarak aslında piyasaya sürüldüğü belli olmayan makyaj malzemelerini alırken bir kez daha dikkat etmemiz gerekmekte. Kullandığımız deterjanlar, yumuşatıcılar aslında mümkün olabildiği kadar minimumda kullanmamız gerekiyor bunları. Ve eğer bunları kullanıyorsak özellikle evin havalandırılması, o ortamda o kokunun kalmamasıyla alakalı ciddi anlamda önlem almamız gerekmekte.
Mümkün olduğu kadar aslında paketli gıda tüketmememiz gerekiyor. Çünkü bu paketli gıdalardaki paketleme çok ciddi anlamda endokrin bozucu içeriyor. Marketlerde, süpermarketlerde bize alışveriş sonrası verilen bu fişlerde bile çok ciddi anlamda endokrin bozucu var aslında. Ona bile çok fazla maruz kalmamamız, temas etmememiz gerekiyor. Pestisitler dedim, özellikle kimyasal ilaçlamada kullanılan. O yüzden gıdaları mutlaka iyi bir şekilde dezenfekte etmemiz, yıkamamız gerekiyor tüketmeden önce. Aslında söyleyebileceğim genel geçer bilgiler bunlar ve tabii ki bebekler çok ciddi bunlar risk altında olduğu için ilk 6 ay ve olabiliyorsa devamında 2 yıl anne sütüyle mutlaka beslenmeyi biz hastalarımıza önermemiz gerekiyor. Ve aslında endokrin sistemin tüm aşamalarına etki ediyor. Hem kadın üreme sistemi hem erkek üreme sistemi veya üreme ile ilgili endokrin bozuklukların ötesinde metabolik problemler dediğimiz şeker hastalığı, kalp rahatsızlığı, hipertansiyon, kalp damar hastalıkları gibi hastalıklara da yol açmakta. Anne karnında eğer bir bebek çok ciddi anlamda endokrin bozucuya maruz kalırsa ilerleyen süreçte üreme ile ilgili ciddi bozukluklara veya cinsiyet gelişimi ile ilgili problemlere yol açabiliyor endokrin bozucu. Veya anne karnından sonraki dönemde, bebeklik döneminde biraz önce bahsettiğim işte kötü plastiklerin kullanılması ve sürecin uzamasıyla aslında bu bebeklerde, bu çocuklarda ilerleyen süreçte metabolik problemler, yani ciddi kalp damar hastalıkları gibi hastalıklara da yol açıyor. Daha da ötesi aslında bazı endokrin bozucular gerçekten ciddi anlamda malinite dediğimiz kanser riski de barındırıyor. Özellikle kadınlarda vajinal kanserler, üreme ile ilgili kanserler, erkeklerde testis ile ilgili kanserler, yani üreme sistemiyle alakalı kanserlerin ortaya çıkmasına sebep olabiliyor. Endokrin bozucularla ilgili en büyük sıkıntımız bunlara maruziyeti veya bunların kandaki düzeylerini ölçme ile ilgili metodolojide eksiklikler olması. Yani biz bir şekilde bu ajanlara maruz kalıyoruz ama kanda bunların düzeyinin ne olduğu veya ne olması gerektiği ile ilgili henüz bir fikir birliği de yok. Bunlarla ilgili bence en önemli şey gerçekten bilimsel dataların arttırılması, çalışmaların yaygınlaşması. Dikkat edilmezse önümüzdeki süreçte endokrin sistem bozukluklarının ötesinde çok daha fazla organ kanserleriyle bu hastalar karşımıza gelebilecekler.
Kafanı sen de şey tuttur. Bakmış olduk, lenf bezin falan da yok. D vitamini düşük bu arada. Senin bu yakın herhalde yeni tahlillerin, değil mi?